Herkese merhaba. Özyeğin Üniversitesi kanalına hoş geldiniz. Aday öğrencilere yönelik hazırladığımız bu program serimizin adı Bir Bölüm Üç Açı. Bu serimizde bölümlerimize yönelik merak edilenleri bölüm başkanlarımız, öğrencilerimiz ve mezunlarımızın gözünden sizler için yanıtlamaya çalışacağız. Ben Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyelerinden Deniz Sert. Bugün Sosyal Bilimler Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı Profesör Doktor Evren Balta ile birlikteyiz. Kendisiyle fakültemize dair konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Deniz Hocam.
Dilerseniz vakit geçirmeden başlayalım.
Tabii ki.
Öncelikle sizce bir aday öğrenci Uluslararası İlişkiler Bölümünü niçin tercih etmeli? Siz bu bölümü kimlere önerirsiniz?
Aslında bu bölümü sosyal bilimlere ilgi duyan herkese öneririz. Çünkü sosyal bilimler eğitiminin geçişkenlikleri çok fazla. Uluslararası İlişkiler bölümü de sadece uluslararası ilişkiler bölümü eğitim vermeyen ama aynı zamanda sosyal bilimlere geniş bir bakış açısı sağlayan, içerisinde siyaset bilimi eğitiminin de olduğu, Türkiye tarihine yönelik ciddi yaklaşımların, kuramların da öğrenildiği geniş bir sosyal bilimler perspektifi veren bir bölümümüz biz. Dolayısıyla sosyal bilimler eğitimi almak isteyen hemen herkese ben bu bölümü öneririm. Bir yandan da şöyle düşünmek lazım tabii ki, sosyal bilimler eğitimi bir daldan diğer dala kolaylıkla geçebileceğiniz bir bölüm. Uluslararası ilişkiler eğitimi almış birisinin daha sonrasında tarih, sosyoloji, siyaset bilimi gibi pek çok başka dalda da yüksek lisans yapması, ekonomi, işletme gibi başka bölümlere geçmesi de mümkün. Dolayısıyla esnek, sosyal bilimlere dair genel bir perspektif veren, son derece katmanlı bir eğitim veriyoruz biz. Bir önemli noktası bu sanırım. Yani sosyal bilimler eğitimine meraklı, sosyal bilimlere meraklı hemen herkese bölümü öneririz. İkincisi de tabii ki sosyal bilimler eğitimi, özellikle uluslararası ilişkiler eğitimi sizi bir küresel vatandaş yapıyor. Dünyanın hemen her yerinde çalışabilir, uluslararası standartları bilen, uluslararası anlamda uluslararası ilişkilerin, yani küresel anlamda uluslararası ilişkilerin ne olduğunu bilen, dünyanın hemen her yerine transfer edilebilir yeteneklere sahip, kapasiteye sahip bir meslek edinmiş oluyorsunuz. Bu açıdan küresel vatandaş olmak isteyenlere de aslında bölümü öneririm.
Tanıtımlarda bize çok sık gelen bir soru var. Siz de hatırlarsınız zaten. Bu bölümden mezun olan öğrenciler hangi alanları veya meslekleri tercih edebilir?
Çok geniş bir skalası var aslında uluslararası ilişkiler bölümünden mezun olanlara açık olan meslek skalasından bahsediyorum burada.
Mezunlarımızdan başlayayım, onların ne tür meslekler tercih ettiğinden. Bir kısmı tabii ki hemen her bilim dalında olduğu gibi akademisyenliği tercih ediyor. Yüksek lisans ve doktora eğitimiyle devam ediyor. Kimisi yurt içinde son derece iyi okullara gidiyor. Kimisi yurt dışında yüksek lisans ve doktora eğitimini tamamlıyor. Uluslararası örgütler zaten uluslararası ilişkiler mezunları için önemli bir kariyer fırsatı diyebilirim. Hemen herkesin de çok tercih ettiği son derece önemli bir kariyer fırsatı olduğunu da söyleyebilirim. Bir kısım öğrencimiz hem ulusal hem uluslararası sivil toplum kuruluşlarında çalışıyorlar. Bu sivil toplum kuruluşlarının da ilgilendikleri alanlar çok farklı olabilir. İşte göçten kalkınmaya kadar pek çok farklı alanda bizim mezunlarımız çalışabiliyorlar. Yine bir kısım mezunumuz özel sektöre giriyorlar. Özel sektörde de kurumsal iletişimden bankacılık sektörüne kadar yine çok geniş bir alan açık uluslararası ilişkiler mezunlarına. Son olarak belki bir de kamu sektöründen bahsedebilirim. Tabii ki her uluslararası ilişkiler mezununun girebileceği alanlardan birisi dış ilişkiler, diplomat olmak ya da bunun daha geniş bir açıdan düşünürseniz kamusal alanda bürokrasiye dahil olabiliyorlar. Yani bürokrat olarak çalışabiliyorlar. Bu da Maliye Bakanlığı'ndan Avrupa Birliği ilişkilerine kadar çok geniş bir alanda düşünebileceğimiz bir meslek formasyon alanı diye söyleyebilirim.
Uluslararası İlişkiler bölümünde okuyan öğrenciler mezun olmadan hangi yetenek ve yetkinliklere sahip olurlar?
Aslında bizim öğrencilerimize hep söylediğimiz önemli bir şey var. Siz burada bina yapmayı öğrenmiyorsunuz, bir mimarın yapacağı gibi ya da bir mühendisin yaptığı gibi. Sosyal bilimler eğitiminin en temel özellikleri aslında analitik düşünmeyi, gördüğün bilgiyi örgütleyebilmeyi, anlayabilmeyi, sınıflandırabilmeyi öğrenmek. Bundan belki de daha önemlisi dünyaya dair önemli soruları, herkesi ilgilendiren, hayatımızı değiştirecek önemli soruları sorabilmek. Dolayısıyla bizim eğitimimiz aslında öğrencilerimize hem soru sorma yeteneğini kazandırıyor hem de bu sorulara analitik bir biçimde cevap verebilme yeteneğini kazandırıyor. Böyle söylediğimde çok soyut bir şey söylemiş gibi geliyor olabilir size. Ama aslında mesela yoksulluğun nasıl ortadan kalkacağına ya da başka dünyayı ilgilendiren en temel meselelere kadar, iklim krizinden eşitsizliğe kadar aslında en temel şey soru sorabilmek ve bu sorunlara yanıt verebilmek, yaratıcı yanıtlar verebilmek. Sosyal bilimler eğitimi de o yaratıcı yanıtları vermeyi öğreten bir eğitim. Bir tanesi bu, bence en temeli. Sadece uluslararası ilişkilere ait değil, demin biraz evvel söylediğim gibi sosyal bilimler eğitimine ait bir özellik. İkinci temel şey aslında alt grup, bizim kazandırdığımız yetenek yazmak, konuşmak, dinlemek, aktif bir dinleyici olmak, iyi konuşabilmek, iyi yazabilmek, derdini iyi ifade edebilmek, insan ilişkileri iyi, sorumluluk sahibi, Kendi etrafını ve dünyayı düşünen bireyler olmalarını sağlamak diye düşünüyorum. Bunların çok önemli, aslında göründüğünden çok daha önemli yetenekler olduğunu ve de çok kolay yetenekler olmadığını meslek hayatım boyunca ben hani öğrendim. Ve öğrencilerimize de aslında bunları bu çok kısa zamanda mümkün olduğunca en iyi şekilde kazandırmaya çalışıyoruz.
Bence bizim Özyeğin Uluslararası İlişkiler'de yaptığımız başka bir önemli şey de hani bu iyi yazabilmek, iyi konuşabilmek. Bunun belki şeyde altını çizmek gerekir. Sadece Türkçeyi yazmak, Türkçeyi konuşmak değil, İngilizceyi yazmak, İngilizceyi konuşmak.
Kesinlikle.
Bir de başka seçtikleri başka bir ikinci dilde de kendilerini ifade edebilme yetenekleri. Yani gerçekten aslında dünya vatandaşı yetiştirmekten bahsediyoruz diyebiliriz.
Şu belki önemli Deniz Hocam, mesela İngilizce eğitimin yanında biz çok güçlü bir Türkçe eğitimi de veriyoruz. Türkçe yazabilme ve Türkçe ifade edebilmenin de çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü aslında sonuçta meslek hayatlarının önemlice bir kısmı öğrencilerimizin meslek hayatları Türkiye'de geçiyor ve dolayısıyla burada Türkçe konuşuyorlar, Türkçe yazıyorlar. Ama aynı zamanda bu meslek hayatı her zaman dünyayla bir bağ içerisinde. Dolayısıyla her iki dilde de, sadece İngilizce yazan değil, sadece Türkçe yazan değil, her iki dilde de çok iyi yazan ama aynı zamanda Çince, İspanyolca, Rusça, seçtikleri herhangi bir dilde de kendilerini ifade edebilen, en azından kendilerini ifade edebilecek düzeyde bu dili bilen öğrenciler yetiştirme temel hedefimiz. Dil gerçekten çok önemli.
Evet, kesinlikle. Akademik kadrodan ve ders işleyişlerinden biraz bahsedelim isterseniz. Bölümümüz özelinde Özyeğin Üniversitesi'ni diğer üniversitelerden ayıran özellikler sizce neler?
Geniş bir akademik kadromuz var. Biz aslında çok büyük bir bölüm değiliz. Yılda ortalama 50 civarında öğrenci alıyoruz. 50 civarında öğrencimiz olmasına rağmen bizim 11 öğretim üyemiz var tam zamanlı. Bunun yanı sıra yarı zamanlı öğretim üyelerimiz de var. Bölgesel düzeyde dersleri veren ya da uzmanlık dersleri için bölümümüze gelen. Dolayısıyla aslında öğrenci öğretmen oranı çok güçlü olan bir bölümümüz biz. Bu hemen her bölümde olmayan bir şey. Yani bölümler, eğer Özyeğin'in temel farkı ne derseniz, ben aslında temel farklarından birini bu birebir ilgilenebilme fırsatı olarak söyleyebilirim öğrencilerimizle. Çünkü gerçekten hepimizin öğrencilerimize ayıracak vakti var. Onlarla konuşacak, onlarla tartışacak, onların kişisel gelişimleriyle tek tek ilgilenebilecek kadar vakti var ve zaten aslında bir biçimde kendi akademik planımızı da buna göre yapıyoruz. Öğretim üyelerimiz 2 ders veriyorlar bir dönemde.
Ve bu derslerde birebir öğrencileriyle ilgilenme fırsatı edinebiliyorlar. Öğretim kadromuzda hem siyaset bilimiyle ilgilenen, daha karşılaştırmalı siyaset alanında uzmanlaşan, işte Amerikan siyasetinden Orta Doğu siyasetine, Latin Amerika'dan Avrupa'ya kadar çok geniş alanda uzmanlıkları olan bir öğretim kadromuz var. Biz demokratikleşmeden uluslararası örgütlere kadar yine çok geniş bir skalada dersler veriyoruz. Çok büyük bir seçmeli ders havuzumuz var. Bu seçmeli ders havuzunda yine işte göç derslerimiz var, Rusya siyaseti derslerimiz var ve başka pek çok dersimiz var. Bir diğer temel özelliğimiz aslında biz sosyal bilimlerin yöntem olduğunu düşünüyoruz bölüm olarak ve yöntem eğitiminin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Yöntem eğitiminin hem piyasada hem akademide aslında mezunlarımıza çok geniş bir kariyer olanağı ve yükselme olanağı açtığını düşünüyoruz. Dolayısıyla kadromuzun içerisinde yöntem konusunda son derece uzman olan hocalarımız var. Kadromuzun en az yarısı sosyal bilimler yöntemi konusunda gayet donanımlı. Bu hocalarımız yeni yöntemlere de vakıflar. Mesela büyük veri analizi, sosyal medyada veri analizi, bu veri analizi yöntemlerini kullanarak pek çok farklı çıkarımda bulunabilme, farklı bilgisayar programlarını kullanabilme, farklı yöntemlerle, farklı sorularla. Dolayısıyla öğrencilerimiz arzu ettiği zaman hani hakikaten çok güçlü bir yöntemsel altyapı kazanabiliyorlar bizim programımızdan. Sadece arzu ettiklerinde değil, tabii ki böyle zorunlu derslerimiz var ama o zorunlu dersin üstünde de çok fazla bir yöntemsel bilgi koyma imkanları var. Gerçekten güçlü bir yöntemsel arka planımız var bizim. Sanırım böyle. Sizin eğer ekleyecek bir şeyiniz <laughs> yoksa.
Ya bir de belki şey ekleyebiliriz. Çok genç ve dinamik bir bölüm. Yani ve gerçekten çalışması çok keyifli olan bir bölüm olmamız dışında kadın erkek eşitliğinin çok ciddi bir şekilde yansıtıldığı da bir bölüm. Yani gerçekten toplumsal cinsiyet eşitliğini ve birebir de yaşayacağımız bir ortamda çalıştığımızda belki söylemek lazım.
Evet, belki şunu da söylemek lazım. Hep söylediğimiz bir şey, genç ve dinamik olmasının yanı sıra hem uluslararası kadrosu olan, yani sadece Türkiye'li hocası olmayan, aynı zamanda uluslararası kadroya da ders verdiren, Türkiye dışından akademisyenlere de ders verdiren ve Türkiye'li akademisyenlerin çoğunun da aslında yurt dışı doktorasının hemen tamamının da yurt dışı doktorası olduğu bir bölüm.
Evet.
Bölümümüzün öğrencilere sunduğu yurt içi ve yurt dışı olanaklar nasıldır?
Staj olanağımız var. Bu bir olanak bence. Çünkü aslında kredilerinin önemlice bir kısmını stajdan kazanma imkanı veriyoruz öğrencilerimize. Bu onların akademik öğretimleri sırasında iş dünyasına ya da yapmak istedikleri şeye tadına bakabilme, onlar için ne anlama geldiğini görebilme, öğrenebilme fırsatı sağlıyor ve bence önemli bir deneyim. Bunun yurt içi ya da yurt dışı olması bizim için fark etmiyor. İkisini de yapabiliyorlar. Hem yurt içi hem yurt dışı staj olanağı var. Tabii ki diğer okullarda olduğu gibi öğrenci değişim programlarımız var. En önemli kısmını öğrenci değişim programlarının Erasmus programı oluşturuyor. Ama onun dışında başka üniversitelerle ikili anlaşmalarımız var ve dolayısıyla öğrencilerimiz burada öğrenciyken yurt dışında başka okullara giderek orada ders alıp aldıkları dersin kredisini programımıza saydırma imkanları var. Çok geniş bir kulüp havuzumuz var. İşte diplomasi kulübü var örneğin, benim danışmanım olduğu.
MUN var, Model Birleşmiş Milletler.
MUN var, sizin danışmanınız olduğunuz, sizin danışmanlık yaptığınız. Dolayısıyla tiyatro kulübümüz var, sinema kulübümüz var. Buna çok şeyler, dans kulübümüz var, çok şeyler ekleyebilirim. Öğrencilerimizin çoğu sosyal olarak çok aktif. Zaten son derece hoş bir kampüsümüz var. Bazen bir kulübe <laughs> dönen <laughs> ders bittikten sonra akşam saatlerinde yüksek sesli müziklerle herkesin kulüplerini tanıttığı, kendi sosyal aktivitelerini yaptığı, işte kahvelerini yudumladığı son derece hoş bir kampüs ortamımız var. İşte yurtlarla iç içe olan, dolayısıyla çok ciddi bir yaşamın devam ettiği bir kampüs burası. Ben aslında üniversitenin sadece akademik eğitimden ibaret olmadığını ama aynı zamanda bir birliktelik, bir ağ, arkadaşlık, sosyallik, kendini tanıma, birbirini bulma imkanı olduğunu düşünüyorum. Ve bir kampüs üniversitesi olmanın böyle çok önemli bir faydası olduğunu düşünüyorum. Birlikte üniversiteyi tadabilmek açısından. O yüzden bölümümüzün bir kampüsün içerisinde olması, bu kadar canlı bir kampüsün içerisinde olması, bu kadar eğlenceli bir kampüsün içerisinde olması bana her zaman çok iyi geliyor. Bazen hatta öğrencilerin derse girmesini zorlaştıracak kadar canlı bir kampüse sahibiz biz. Biliyorum kendim de bir zamanlar üniversite öğrencisi olduğum için aslında üniversite derse girmekten daha çok çimenlerde oturmak. <laughs> Ve bizim çok güzel çimenlerimiz var. <laughs>
Bir de şeyi de söyleyelim. Öğrencilerimize elimizden geldiği kadar destek de olmaya çalışıyoruz bu kulüp faaliyetlerinde. Evren Hocam mesela son 2 yıldır değil mi Antalya Diplomasi Forumu'na öğrencilerimizi göndermeye çalışıyoruz. Orada da hani özellikle dış işlerinde çalışmaya hevesli olan öğrencilerimizin birazcık hani o ortamın tadını alabilmeleri için.
Ona belki şunu da eklemek lazım. Yine son dönemlerde çok fazla büyükelçi, emekli büyükelçi hem diplomasi kulübü aracılığıyla hem bizim Türk dış politikasındaki güncel konular dersi üzerinden kampüse gelme, birebir öğrencilerimizle tanışma fırsatı edindi. Birazcık böyle dış politikayı, diplomasi alanını uluslararası ilişkiler bölümü olarak öğrencilerimize tanıtmak, onların o konudaki merakını ve hevesini arttırmak gibi bir derdimiz de var bizim. Dolayısıyla böyle bir imkanları da öğrencilerimizin eğer isterlerse, yani dış işlerinde çalışmak gibi bir imkanları da onlara açık. Bu konuda yardım ediyoruz. Sınava hazırlayacak atölyeler yapıyoruz, eğitim çalışmaları yapıyoruz. Onların sınavda hangi yeteneklere sahip olmaları gerektiğine dair emekli büyükelçiler geliyorlar, birebir öğrencilerimize danışmanlık veriyorlar, yardım ediyorlar, ellerinden tutuyorlar. Dolayısıyla tipik bir uluslararası ilişkiler bölümünde olabiliyoruz istediğimiz zaman.
Bölümün unutulmaz, eğlenceli, keyifli hikayelerinden birini sizden dinleyebilir miyiz?
Deniz Hocam, ben bölümden daha yeniyim. Sizden dinleyelim.
Benim aslında komik bir hikayem var.
<laughs>
Hatırlıyor musunuz? Pandemide öğrencilerle online bir toplantı yapmıştık. Böyle eğlenceli olsun diye de öğrenciler yarışmalar falan hazırlamışlar. Kahootlar falan vardı.
Evet.
Şimdi toplantı devam, işte öyle eğlence online devam ediyor pandemi sırasında. Bizim de evin saat 12'de interneti kapanıyor. Ben tak diye Zoom'dan düşmüşüm. Arkamdan bütün öğrenciler, ah Deniz Hoca Cinderella misali <laughs> toplantıdan ayrıldı diyerek 12'de şey yapıp. Ama o mesela çok eğlenceliydi. Bu arada yani öğrencilerimizle tabii pandemiden önce çok daha etkin bir şeyimiz vardı, sosyal ortamımız vardı. İşte pizza geceleri yapıyorduk, okulda kalıp film izliyorduk. Ama pandemide bunları ancak Zoom üzerinden gerçekleştirebildik. Umuyoruz ki bu Eylül'den itibaren, yani 2022 Eylül'ünden itibaren tekrar o eğlenceli pizza film akşamlarına dönüş yapabileceğiz.
Ama buna rağmen salgındaki sizin dediğiniz Zoom aktivitelerimiz, Kahoot'larımız, birlikte eğlenmemiz de yani bütün her şeye rağmen o dönemi de bile öğrencilerimizle bir bağ kurmayı başarabilmiş olmamız, hemen hepsine dokunabilmiş, işte salgında o ilişkiyi devam ettirebilmiş olmamız da gerçekten benim çok gurur duyduğum şeylerden birisi. Çok zor bir dönemi birlikte atlattık. Umarım bundan sonra sizin de dediğiniz gibi Çok daha güzel zaman geçireceğiz.
Evet. Yani pandemide öğrencilerle olan ilişkiler konusunda ben şunu söyleyebilirim. Bence birbirimize çok güzel göz kulak olduk. Ben pandeminin başında örneğin babamı kaybetmiştim. O dönemki öğrencilerimin bende ayrı bir yeri vardır. Çünkü hakikaten onlar beni kaldırdılar ayağa o dönemde. Yani işte o online Zoom'a girmek, onlarla o muhabbet etmek, hep halimi hatırımı sormaları falan. Gerçekten pandemide de birbirimize göz kulak olmayı başarmış olmamız güzel bir şey.
Belki de bizim bölümün en önemli özelliklerinden birisi bu dayanışma.
Evet.
İyi ilişkiler kurmak ve o iyi ilişkilerin aslında hem öğretim üyelerinin kendi arasında hem öğretim üyelerinin öğrencilerle kurduğu iyi ilişki aslında hayat boyu bize destek olan, yanımızda taşıyacağımız, gerçekten üniversite eğitiminin böyle önemli parçalarından birisi olarak bizimle birlikte kalacak şeylerden birisi. Ben bunu çok kurduğumuzu, oluşturduğumuzu düşünüyorum bölümde.
Ben de kesinlikle. Son olarak hocam, bölümde okuyan veya bu bölümü hedefleyen aday öğrencilere bir mesajınız var mı?
Kampüsümüze gelsinler. Özellikle tanıtım günlerinde biz hepimiz burada oluyoruz. Birebir öğrencilerle tanışma fırsatımız, aday öğrencilerle tanışma fırsatımız oluyor. Onların sorularını yanıtlıyoruz. Bunu online de yapabiliyorlar. Eğer kampüse gelme fırsatları yoksa yine hocalarımızla online olarak da görüşebilirler. Web sitemizde öğretim üyelerimizin hem çalışma alanları, hem hangi dersleri verdikleri, hem derslerimizin içeriği, hemen her konuda bilgiye ulaşmaları mümkün. Dolayısıyla web sitemizi ziyaret etmelerini öneririm. Sanırım benim söyleyeceğim şey bu kadar. Çok heyecanlı bir zaman onlar için de aslında geleceklerine yönelik büyük bir adım atıyorlar. İyi şanslar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Hocam değerli bilgileriniz için çok teşekkür ederiz. Aday öğrenciler için oldukça yararlı bilgileri bizlerle paylaştınız. Sevgili adaylar, Uluslararası İlişkiler bölümümüze dair tüm detayları Evren Hocam'ın da söylediği gibi web sitemizden öğrenebilirsiniz. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.